Şimdi bebek doğdu. İlla ona ismini Kur'an'dan mı koymak lazım? Yoksa anlamı güzel olup da Kur'an'da geçmesi olur mu?
Hı hı. Evet, harika bir soru. Önce teşekkür ediyoruz.
Evet, isim anne babanın bebeğine, çocuğuna karşı en önemli vazifesi. Peygamberimiz sayarken isim diyor. Güzel isim koymak. İsim koymak demiyor hatta, güzel isim koymak. Güzel isim manası güzel olması yeterlidir. Allah'a, dine, imana ters gelecek manalar değilse Kur'an'da geçmiş olması gerekmez. Ashab-ı kiram, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 110 bine yakın ashabı vardı veda haccında. En son hac yaparken Arafat'ta 110 bin hacıya hitap etti. Bu 110 bin hacı peygamberin arkadaşlarından kitaplarda, bizim kitaplarımızda ismini bildiğimiz kaç kişi var? 110 bin kişiden 12 bin kişi var. 12 bin kişinin ismini biliyoruz biz. Peygamberimizle beraber yaşayan. Bu mükemmel bir bilgi bizim için.
Evet. Ve o zamandan bu zamana gelmesi ne kadar güzel.
Evet, gelmiş. Mesela İbn Hacer el-Askalani diye bir alim var. 750'lerde yaşamış. Onun kitabında El-İsabe fi Temiz Sahabe diye bütün sahabenin isimlerini koymuş, sahabilerin 12 bin küsur isim var. İsmini bildiğimiz sahabi sayısı, peygamberin arkadaşı 12 bin.
Kadar.
Bu 12 bin ismin içerisinde yukarıdan aşağı baktığımızda Kur'an'dan geçenlerin sayısı çok az. Osman ismi mesela. Osman ismi Kur'an'da geçiyor mu? Ömer geçiyor mu? Ebu Bekir geçmez. Ömer geçmez. Ebu Bekir geçmez. Sadece o diye hitap eder orada. Bunlar zaten Kur'an'da doğrudan bir ayette vesaire geçmez. Bu isimler zaten Kur'an inmeden önce konmuştur. Kur'an inmeden önce konmuştur. Bakın Osman isminin manası nedir biliyor musunuz? Esas kelime manası. Çok şaşıracaksınız şimdi. Hazreti Osman ismi.
Hı hı.
Peygamberimiz bunu bile değiştirmemiş. Küçük yılan yavrusu demek.
Aa, bilen var mıydı?
Ya küçük yılan yavrusu. Ama küçük olduğu için orada masumiyet var diye değiştirmemiş. Ama canavar büyük yılan olsaydı değiştirirdi. Osman ismini bile değiştirmemiş. Damadı olmuş. İki kızını, biri ölünce diğer kızını vermiş. Peygamber Efendimiz evlendirmiş kızlarını. Osman ismini değiştirmediyse sen Kur'an'da illa geçecek.